Never been a fan of the hills. You feel like when Technicolor first arrived. There's something that I've never seen.
Özledik canını yerim senin. Çok ne? Aa, görüntüye bak görüntüye. Kamera değişti ama daha ayar yapmadım. Şu an biraz esmerim. Kamera açısı direkt karşıya geçti. Bak bak. Artık fokus problemine son. Sah. Oğlum ağladınız iki, iki ay. Yok fokus bozuluyor, yok bilmem ne oluyor diye. Ben de değiştirdim. İyi oldu ya. Şeyi de düzelttik az önce. F P S problemleri falan da vardı. Onları da ayarladım. Bu donate atıldığı zaman ismi bozuktu. Onları da ayarladım. Logolar tamam. Eksik bir şey yok ya. Streamlabs'ı ayarladım. Artık donate'leri görebiliyorum. Aboneler gözüküyor. Bunlar eski hostlar, geç bunları. Tamam, bir sıkıntımız yok. Kadın yayıncıya dönmüşsün. Aynen kardeşim. Yağ gibi. Kamera güzel ya. Güzel oldu. Ama açısını bilmiyorum. Açısını değiştirebilirim. O beyni onun herkesi kadın olarak görüyordur. Ben anladım onu. Derdini anladım onu. Kadın var orada. Kadın. Abi kameralar kadın. Ne? Oo kanalıcım hoş geldin bebeğim. Gayet iyi şükürler. Eyvallah eyvallah arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, dur kamerayı biraz küçülteyim. Biraz büyük kalmış. Şöyle en azından şöyle yapayım. Şuraya koyayım. Millet toplanana kadar muhabbet geyik edek.
Abone olmayı unutmayın.